Ağzınızdan çıkan kelimeler kılıç gibi keskin çünkü Ay 7 Kasım'da İkizler Burcu'nda. Zihinsel enerji yüksek, iletişimler ön planda. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Kendinizi ifade edebilme, konuşma ama duygularınızı bastırma enerjisi çok fazla ön planda olacak. Haberler, mesajlar, beklenmedik konuşmalar gündeme gelir. Hiç beklemediğiniz yerlerden haber, mesaj alabilirsiniz. Kafanız karışsa bile iç sesin sana doğru yolu gösterecek mesajını veriyor bugün bize. Günün kartları Azize kartı, Ay kartı ve Kupa dokuzusu kartı. Azize diyor ki sezgilerine güven. Sessizliğin içinden gelen sesi dinle çünkü iç sesin sana doğru yolu gösterecek diyor o beklemediğin mesajlar geldiği an. Ay kartı diyor ki her şey göründüğü gibi değil. Acele etme. Belki de gelen haberlerin arkasına hemen atlamaman gerekiyor. Belki arkasındaki şey çok farklıdır. Ancak endişelenme, perdeler artık çok inceldi. Her şey çok yakına görünür hale gelecek. Kupa dokuzusu diyor ki dilediğin şey gerçekleşmeye çok yakın. Artık sadece bir yokuşun kaldı. Bu yokuşu aştıktan sonra gör bak neler oluyor diyor. Yani bugün enerjisel mesajı şu. Bugün sözlerin büyülü ama en güçlü kelimenin sessizlikten doğduğu gün olacağı söyleniyor. Peki yarınki enerjilerimizi hadi rün destesine bir soralım. Yarınki enerjilerimizi nasıl atacak? Bize neler gösterecek? Bakalım kendimizi nasıl enerjilerin içerisinde bulacağız. Bir soralım hemen. Kolektiftir, isteyen kabul ediyor. Kelimelerin gücü dediğine bakın. Bilgi hazinesi olarak gösterdi. Belki de bu ağzımızdan çıkan kelimeler bizi yeniden doğmamıza vesile olacaktır. Ancak kendimizi hala korumada tutmamız, her şeyi hemen atlamamız gerekiyor. Eğer sabırla beklersek karşılığını alacağımızı söylüyor. Fazlasıyla tatmin olacağız olarak gözüküyor. Peki bizi başka neler destekliyor? Hemen desteğe bir soralım. Bizi başka neler destekliyor? Kılıç yedilisi dedi. Yine arkadan çevrilen şeye dikkat edin. Bu mesajın arkasında çok farklı şeyler var. Ama dediğimiz gibi dilekleriniz belki de emeklerinizin karşılığını almaktır. Almaya çok yakınsınız. Ancak dikkat edin, zayıflama ihtimaliniz de var. Ancak bu zayıflık aslında bir dönüşüm olarak gözüküyor. Her şey çok yakında dilediğiniz gibi olacak. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın.